Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kriptoda haber akışı tüm hızıyla devam ediyor bu aralar. Gündem yoğun her zamanki gibi. Geçtiğimiz günlerde yaşanan önemli haber akışını derlediğim notlarımdan bahsedeceğim size. Şimdi ilk haberim Gemini. FTX çöküşünün ardıl etkileri domino taşı gibi gelmeye devam ediyor arkadaşlar borsalar tarafında. İşte ilk başta CRO'da sıkıntılar yaşanmıştı. Sonradan toparladılar falan. Ancak ne olacağını açıkçası tam olarak bilmiyoruz CRO tarafında. Neyse, ardından Gemini borsası para yatırma çekme işlemlerini durdurduğunu açıkladı. Geçtiğimiz günlerde ne zaman? 16 Kasım mı? Aynen 16 Kasım olması lazım. Buradaki haberde de görebilirsiniz. Şimdi Gemini borsası önemli. Neden önemli? Winklevoss kardeşlerin borsası. Tyler Winklevoss ve Cameron Winklevoss, ikizler bunlar. Amerikan kökenli bir borsa. Robinhood'la birlikte bankacılık lisansı olan bir borsa Gemini borsası. Robinhood da zaten bildiğiniz gibi aslında kripto borsası değil. Hani kriptoda trade edebileceğiniz Amerikan kökenli bir türev borsası. Neyse, konumuza dönecek olursak Gemini'de genelde kurumsal olarak nitelendirdiğimiz, işte smart money denilen büyük oyuncular olarak nitelendirdiğimiz kişilerin, kurumların genelde işlem yaptığı bir borsa. İlerleyen günlerde bu borsada çekimler açılacak mı, neler olacak? Bakalım beraber göreceğiz. Bu şahıslar, kurumlar vesaire buralardan paralarını çıkarabildiler mi? Kaldıysa neler kaldı? Kimlerin kaldı? Blockchain takip edilebilir bir sistem olduğu için yakında hep beraber göreceğiz diyorum ve bir sonraki haberime geçiyorum. Bir sonraki haberimiz Matic'le alakalı Polygon. Polygon dün gece saatlerinde Exciting News şeklinde attığı tweetle bir işbirliği yapacağının sinyalini verdi. Biz yayındaydık o sırada. Bunu gören Kripto Kemal ve Çakış Meydanı takipçileri canlı yayında Matic'e iki tur long açtı. Kazançlı olmuştur inanıyorum News Trading'de trade eden arkadaşlar için. Dün gece böyle bir hani sanıyorum biz de öyle düşündük ilk başta, YouTube'la falan işbirliği, bir ortaklık yapacaklar falan gibi dendi ama sonradan Magic Eden deniyor gibi şu an. Hani bilmiyorum. Magic Edense Sell the News olabilir. Dikkat etmek lazım. Kesin bir şey yok ama henüz. Onu da bahsedeyim. Bugün de Matic'te Bitcoin'in de yukarı yönlü hareketlenmesiyle en kazançlı altcoin'lerden biri oldu. Günlük day trade yapan arkadaşlar için. Haberle ve piyasanın da hareketlenmesiyle birlikte Matic şurada geldi haber. 24 saatte %12'lik, %12,5'luk falan bir yükseliş gerçekleştirdi. Baya güzel haberle ve piyasanın da yukarı gitmesiyle beraber ivmelendi Matic diyorum ve bir sonraki notuma geçiyorum. Genesis'in iflası. Evet. Şimdi biliyorsunuz Genesis FTX'in, yani bu Alameda'nın yazın uğraştığı projeler arasındaydı. Bu kripto lending şirketi Genesis. FTX tarafından satın alınacaktı. FTX çökünce Genesis lending firması tam anlamıyla ne diyelim ortada kaldı. Dün akşam saatlerinde biz yayındayken önce işte Genesis iflas etti falan gibi bir haber geldi. Ondan sonra spekülasyon olduğu ortaya çıktı sanırım. Bir şeyler oldu.
İşte dün canlı yayında kaynak olarak bulduğumuz tweetlerin bazılarını ben bulamadım mesela burada. Spekülasyon var, iflas etti mi etmedi mi? İşte daha sonradan biz yatırımcılarımızı uyardık tarzında bir açıklamadan bahsedildi. İşte şurada iflas et gibi bir düşüncemiz yok gibi vesaire, işte yok biz iflas etmedik falan gibi bir tweet attılar. Daha doğrusu Reuters yayınladı bu açıklamayı. Bu iki haberle birlikte ilk önce Bitcoin %3'lük bir düşüş gösterdi. Genesis'in kendi açıklamasıyla birlikte tekrardan 15.800'lere doğru hareketlendi. Yani burada bayağı spekülasyon var. Hani iflas edilmediği söylendi vesaire. Ondan sonra dün gece 1 milyar dolar gibi bir paraya ihtiyacı olduğu iddia edildi. Sonra bu iddia yalanlandı. 500 milyon dolara düşürüldü bu nakit sıkıntısı. Bu açık. Bundan bahsedildi. Genesis'ten de iyi kokular gelmiyor açıkçası. Hani sıkıntılar bu tarafta da Genesis tarafında da sürecekmiş gibi gözüküyor. Ardından işte Binance satın alacakmış gibi dedikodular çıktı ortaya şurada. Ama hani yine aynı haberde Binance'ın bu anlaşmaya sıcak bakmadığı, ileride çıkar çatışmasına yol açabileceğinden endişeleri olduğundan da bahsediyor. Apollo da hatta bulunmak istememiş bu fundraising, para toplama, işte bailout durumunda. Abi de şunu da ekleyelim. Mesela Luna kriziyle batan 3AC yatırım firmasına da 2.3 milyar dolar civarında bir para borç vermişler. 3AC'nin iflasından önce Genesis firması, onu da eklemek istedim. Bu Binance'ın satın alma durumları falan FTX'te de olduğu gibi Genesis'te de spekülasyon olarak kalacak mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Hani ben öyle olabileceğini düşünüyorum. Her kafadan bir ses çıkıyormuş gibi bu konuda da yorumumda böyle olsun. Bunu da böyle toparlıyorum. Bunu da yaşayıp göreceğiz. Hani neler olacağını bilmiyorum açıkçası bunda. Diyelim. Grayscale'a geçiyorum. Grayscale bildiğiniz gibi Barry Silbert tarafından kurulan, kripto paralara yatırım yapan, kurumsal, geleneksel yatırımcıların kriptolara ulaşmasını kolaylaştıran, sağlayan bir yatırım firması. Digital Currency Group isimli bir şirkete bağlı Grayscale. Aynı zamanda işte CoinDesk haber ajansı falan da bu Digital Currency Group'a bağlı. Şimdi bildiğiniz gibi Grayscale dünyanın en büyük Bitcoin holderlarından birisi. Total supply'ın %3.6'sı, yani BTC arzının %3.6'sı bunların elinde. Grayscale Bitcoin fonu adıyla geleneksel yatırımcılara Bitcoin satışını kendi fonları üstünden gerçekleştiriyorlar. İşte Barry de bu arkadaş. Burada gördüğünüz arkadaş. Kendisi aynı zamanda Grayscale ve DCG üzerinden, yani Digital Currency Group üzerinden çeşitli altcoin'lere de yatırım yapıyor. Near, Ethereum Classic, ZEC gibi elinde yüklü miktarda tuttuğu altcoin'lerden bazıları. Şuradaki görselden de özetleyecek olursak son zamanlarda bu iflas furyalarından sonra Grayscale'ın ellerindeki portföylerin durumu merak edildi. Grayscale iflas etti dedikoduları geçtiğimiz hafta sonu dönmeye başladı. Şuradan da okuyabilirsiniz. Bunun ardından Grayscale resmi hesabından bir açıklama yaptı. Kısaca şöyle söyleyeyim. Biz portföyümüzü açıklamak zorunda değiliz. İşte yatırımcılarımızı koruyoruz. İşte gizlidir falan filan tarzında özetle bir açıklama yayınladılar. İşte buradan da okuyabilirsiniz.
Aynı zamanda işte Grayscale'ın tüm dijital assetleri Coinbase Custody'de durmaktadır. Coinbase'de işte alakalarını belirten bir tweet serisi yayınladılar, attılar. Ondan da bahsedeyim. Şimdi Grayscale'ın bağlı olduğu Digital Currency Group da Coinbase Custody ile alakalı. Yani buradaki bir çöküş durumunda Coinbase'de de çok büyük sıkıntılar ben görebileceğimizi düşünüyorum. Burada da bir domino etkisi olabilir yani bu olayda. Barry Silbert çok kilit durumda. Barry'nin sıkıntı yaşayacağı bir senaryoda bu birbirine bağlı kurumsal paraların cidden büyük miktarların döndüğü bu şirketlerin iflası birbirini domino taşı gibi çökertebilir. Dün gece kaynakları toparlarken Twitter'da geziyordum. Birçok hesapta da piyasayı Coinbase'in dumpladığını, satış yaptığını falan gördüm bu Ethereum'ları vesaire. Doğrulanmamış kaynaklar olduğu için burada göstermek istemedim. Bu arada sözde FTX hacker'ı da elindeki Ether'leri ne zaman hareket ettirse Coinbase tarafında çok güçlü, çok yüklü Ether satışları gerçekleşiyor. Bu arada Coinbase'in coin ticker'ı ile Amerikan borsalarında işlem gören hissesi de tarihin en düşük seviyesine fiyat anlamında ulaştı. Dün akşam saatlerinde kaydedildi. Ek bilgi olarak onu da vermek istedim. Bu arada biz bülteni hazırlarken CZ'nin de Coinbase ile ilgili attığı tweetler gündemi meşgul ediyor. Coinbase tarafına dikkat etmek lazım. FTX'ten sonra Coinbase'de gözüne kestirdiyse buralardan da yakın zamanda bir hareketlilik yaşayabiliriz. Silmiş galiba ben bu yayını hazırlarken CZ tweetini. Yani buralardan da kötü kokular geliyor açıkçası. Buralara da dikkat takip etmek lazım. Özellikle kısa vade işlem kovalayan piyasanın çoğunluğu olan arkadaşlar için bunların takibi çok önemli. Birden gelen bir negatif haberle bir anda kendimizi bambaşka bir yerde bulabiliriz yani fiyat bazında. Ellerinde tuttukları altcoin'leri de takip etmek gerek. Özellikle Near, ETC, ZEC üçlüsünü takip etmek lazım. Olası bir haber akışında bunlar da hacimlenebilir. Hani hareketlenebilir diyorum ve bir sonraki haberime geçiyorum. CRV. CRV'de bir balinanın Aave ve CRV arasında transferler yaptığı, CRV platformunda on-chain short squeeze yaşanabileceği dedikoduları döndü ilk başta. Aave platformundan işte büyük miktarda CRV alınıp CRV'nin pumplatıldığı, sonra fiyatının 0.53'ten 0.400'lere kadar düştüğü haberleri yayınlandı. Ondan sonra CRV diplerdeyken Twitter'da haber takibinde çok önemli hani market making yapan hesaplar ard arda CRV longladığından bahsetti. CRV'nin fiyatı alım baskısıyla inanılmaz bir pumpla, şurada chartta da gördüğünüz gibi bayağı güçlü bir pumpla 0.53'lere kadar tekrar geri yükseldi. Sonra birkaç saat sonra CRV'nin stabil coin haberi geldi. Şurada gördüğünüz işte CRV USD çıkacak vesaire falan. Haber geldikten sonra CRV pump'ının büyük kısmı aslında tamamlanmıştı. Oradan bir tur daha başladı CRV. İşte şuralarda falan geldi haber. Yani totalde %60'ın üzerinde bir yükseliş kaydetti.
CRV bu haber akışıyla şu an biraz nefes alıyor gibi gözüküyor ama buradan çıkan para Aave'ye kayacak gibi bir olaylar da var. Zaten işte Aave düşerken de CRV yükseliyordu. Zannediyorum Aave'de ben şu an bunu hazırlarken pumplıyor. Burada da Ponzi Shorter isimli bir balinanın CRV short'unda terste olduğu, likidasyon sıkıntıları yaşadığı ve Aave platformundan işte borç alarak tersteki short pozisyonuna ekleme yaptığı, %3 daha yükseldiğinde bir parça daha likidasyon yaşayacağını anlatan şöyle bir on-chain veri serisi var. Buna da ulaşabilirsiniz. Gerçi fiyat biraz düşüyor. Hani bilmiyorum Ponzi Shorter balina lik oldu mu ama buradan da buna bakabilirsiniz. CRV'de hareketlilik bayağı devam ediyor. Hacimlenen bir coin. Bunda da böyle uygun giriş yerleri yakalamak lazım. Aave'de de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum ve son haberime geçiyorum. Son haberim Wall Street Journal'dan geldi. Ben bu bülteni hazırlarken Justin Sun'ın FTX'i alabileceği konuşuluyormuş. Ancak şahsen ne Justin Sun ne de bu yaşananlardan sonra FTX bana güven vermediği için gerçek olup olmayacağı ile ilgili pek bir fikrim yok açıkçası. Pek yorumlamak da istemiyorum. TRX haberle beraber %3 yükseldi dakikalık mumda. Fakat acayip bir satış baskısı var. Bu satış baskısından dolayı direkt tekrar dakikalık mumda %3'lük bir düşüş kaydetti. Pek bir olumlu düşüncem yok açıkçası benim bu haberle alakalı diyorum. Ve geçtiğimiz günlerde piyasamızda geçen önemli gelişmelerden derlediğim haber bülteninin sonuna geliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ninja'yı her platformdan takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.